Oldu. Tutunacak dalım yoktu derken neyi kastetti? Bana sadece Icardi sahip çıktı derken diğer futbolcuların sahip çıkmadığını mı? Ya da Icardi'nin gerçekten gönülden Erden Timur'un görevde kalıp kal- kalmasını istediğini mi anlatıyor? Bütün bunlar e, konuşuluyor. Elbette ki transferle ilgili pek çok haber var Galatasaray'da. Bunlara değineceğim e, bu programda. Ama bunun öncesinde Beşiktaş'ta e, bir teknik direktör meselesi olduğunu, Beşiktaş'ın hala sezonun bitmesinden bu yana geçen zamanın iki haftayı bulmasına rağmen teknik direktörünü belirleyemediğini, bunun da çok ciddi bir eleştiri konusu olduğunu, haklı olarak Beşiktaşların buna reaksiyon gösterdiğini belirtmek gerekir. E, elbette ki Beşiktaş e, çok başarısız bir sezon geçirdi ligde özellikle. Galatasaray'ın kırk altı puan arkasında kaldı. E, bu Beşiktaş'ın tarihinde belki de bir ilk e, ama kupayı alarak bir nebze olsun taraftarını sevindirdi. Fakat e, verdiği sözü yerine getiremiyor e, Beşiktaş Başkanı Hasan Arat. E, kupadan hemen sonra teknik direktör atamasını yapacağız demişti ama yapamadı. Çünkü e, gittikleri teknik direktörleri ikna edebilecek e, güvenli e, negosyasyonu, yani müzakereyi gerçekleştiremedi Beşiktaş. Bunu net bir biçimde görüyorum. Bir planlama hatası var e, ve kararlılık, iş bitirmek, ikna etmek konusunda sorunlar var. Bu çok ciddi bir yönetim zaafına işaret ediyor. Beşiktaş çok kısa bir süre içerisinde, bir hafta içerisinde teknik direktörünü belirlemediği sürece sezonu kaybedebilir. Böyle büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Zaten takımı büyük ölçüde yenilemek zorunda. Bunu da yaparken e, mevcut teknik direktör ya da yeni dönemde e, olabilecek teknik direktörle e, bunu yapmak zorunda. E, ben eğer anlaşılamıyorsa e, Serdar Topraktepe ile devam etmenin Beşiktaş adına çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ki öğrendiğim bir bilgiyi sizlerle paylaşmam gerekir. O da şu: Xavi Hernandez, Barcelona'dan ayrılan bir Barcelona efsanesi Xavi Hernandez ve Arjantin teknik direktör Mauricio Pochettino ile Beşiktaş görüşmüş. Bunların fiyatlarını sormuş ama ikisi de on milyon euronun üzerinde kazandıkları için Beşiktaş tabii bir müzakereye giremeden bu ilk kontaktan istediği sonucu alamadan ayrılıyor. Dolayısıyla e, Mourinho skandalından sonraki Beşiktaş'ın ikinci başkanı Hüseyin Yücel, e, Mourinho bize çok yakın, işte felsefesi Beşiktaş'ta aynı dedikten sonra gitti. E, Fenerbahçe anlaştı Mourinho'yla. Bu çok daha büyük bir tepki topladı. Bu nedenle şu anda Beşiktaş Van Bronckhorst'la bir prensip anlaşması yapmış durumda. E, olmazsa e, Ole Solskjaer, e, Norveçli futbol adamı, eski Manchester United teknik direktörü, onu e, onunla bir anlaşma e, yapabilir Beşiktaş. Bu iki teknik direktörden bir tanesini muhtemelen e, göreve getirecek. Az önce Griezmann'ı sorduğunuzu, sorular çok çabuk geçiyor bu akışta. Griezmann'ı sorduğunuzu e, gördüm ama Griezmann e, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın alacağı bir futbolcu değil. Griezmann Atletico Madrid'in en üretken futbolcularından bir tanesi. Simeone ondan vazgeçmez. Elbette ki parasını verirseniz Atletico Madrid'den Griezmann'ı alırsınız. Atletico Madrid ben hiçbir futbolcumu satmam diyor. Daha doğrusu ben hiçbir futbolcumu satmam diyemem diyor. Atletico Madrid pazarlıkçı bir kulüp ve her futbolcusu istisnasız Alvaro Morata'dan tutun da kaleciye kadar e, ve Griezmann'a kadar her futbolcusunu Oblak'tan Griezmann'a kadar her futbolcusunu satabilir Atletico Madrid. Bu konuda pazarlığa açık ama fiyatı çok yüksek. Yani Griezmann'ın e, şu anda pazar değeri Türk standartlarını çok aşar. Üstelik Griezmann'ın da ben şu aşamada Türkiye'de oynayacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla Griezmann'la ilgili hayal kurmamak lazım. E, Fenerbahçe için Lewandowski, Griezmann, İlkay Gündoğan e, deniyor. Bunların hepsi hayal e, Fenerbahçe adına. Fenerbahçe'ye de gelmeyecektir bu futbolcular. E, ayrıca hem Lewandowski hem de İlkay Gündoğan e, Barcelona'da devam edecek. İlkay Gündoğan'la ilgili çok sayıda söylenti var. E, kendisi elbette ki Galatasaray'la kariyerinin bir döneminde Galatasaray'da oynama arzusunu da dile getirdi ama Barcelona'nın en iyi transferi olarak gösteriliyor ve Barcelona ondan vazgeçmiyor. Barcelona'da yeni teknik direktör Hansi Flick de e, İlkay'ı oyun merkezine e, koyacak, oyunun tam merkezine koyacak. Dolayısıyla İlkay Gündoğan'ın e, e, Türkiye'ye geleceği yönündeki dedikodular gerçeği yansıtmıyor. Zaten adı üstünde gerçek, e, bu dedikodu gerçek değil. E, o bakımdan e, ben Griezmann gibi, İlkay Gündoğan, Lewandowski gibi oyuncu, oyuncularla ilgili çıkan haberlerin sadece işte okuyucu nezdinde heyecan yaratmaktan ibaret olduğunu düşünüyorum. Bir gerçekliği yok yani bunların. E, bunun dışında e, Zaniolo'nun gideceği Fiorentina ile Galatasaray'ın anlaştığı, Fiorentina'nın e, Amrabat'ı Galatasaray'a vererek Sofyan Amrabat'ı karşında Zaniolo'yu alacağı artı on milyon euro vereceğinden bahsediliyor. Elbette ki böyle bir teklif varsa bu değerlendirilebilir ama şu anda böyle bir teklif yok. İkincisi Okan Buruk henüz Zaniolo ile ilgili kararını vermiş değil. Bence Okan Buruk Zaniolo ile devam etme kararı da alabilir. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın gitme ihtimali var. E, Kerem Aktürkoğlu gidecek. Elbette ki Oğuz Aydın gibi çok önemli bir e, Türk oyuncuyu Galatasaray kadrosuna katmak istiyor ama Alanyaspor'la anlaşılacağının garantisi yok. Zaniolo zaten Galatasaray'ın oyuncusu. Zaniolo ile ilgili sorun şu. Zaniolo sakatlığı nedeniyle İtalya milli takımında Avrupa Şampiyonası'nda yer alamayacak. Eğer Avrupa Şampiyonası'nda yer alsaydı orada pazar payını çok daha yükseltir ve Galatasaray'a büyük para kazandırarak e, gelirdi. Ama Zaniolo sakatlığı sebebiyle oynayamayacak. Bir sezon Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp önümüzdeki sezon çok daha büyük bir para kazandırabilir Zaniolo. Üstelik Okan Buruk'un hızlı hücum sistemine uyan futbolculardan bir tanesi. Galatasaray Tete'yi de satacak, böyle bir kararlılığı var Galatasaray'ın. Zaniolo çok işlevsel bir oyuncu olabilir. O bakımdan e, Sofyan Amrabat'ın e, Zaniolo ile takas edileceği, üstelik, üstelik e, Fiorentina'nın üstüne on milyon euro vereceği yönündeki iddia gerçeği yansıtmıyor. Böyle bir şey yok ama Villarreal gerçekten talip olmuş e, Zaniolo'nun transferini. Fakat kiralık olarak Zaniolo'yu Galatasaray e, Villarreal'e vermez. Neden oynatabileceği bir oyuncuyu, verim alabileceği bir oyuncuyu kiralık olarak versin? Zaniolo için Villarreal eğer limitlerini aşıp çok e, büyük bir teklif sunarsa, olağanüstü bir teklif sunarsa bu durumda Galatasaray bu teklifi değerlendirir elbette ki. Ama ben Villarreal'in bunu yapabileceğini sanmıyorum. Dolayısıyla Villarreal'in ilgisi de ilgi olarak kalmaktan öteye geçmez bence.
E, bunun dışında Sofyan Amrabat'tan bahsediyor. Tabii ki iyi oyuncu. Kimse kötü bir oyuncu diyemez. Dünya Kupası'nda Fas milli takımıyla harika işler yaptı ama Sofyan Amrabat şu anda Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu profilde bir oyuncu değil. Galatasaray merkez orta sahada oynayabilecek, oyunu iki yönlü oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Zaten Galatasaray'da başta Torreira olmak üzere orta sahada oyunu savunmaya yönelik oynayan pek çok oyuncu var. Kaan Ayhan onlardan bir tanesi. Berkan öyle oynayabiliyor. Torreira zaten vazgeçilmez. Aynı profilde bir oyuncuyu da ben Galatasaray'ın Okan Buruk tarafından Galatasaray'ın Okan Buruk'un onayıyla ta, transfer edeceğini sanmıyorum. Daha böyle merkez orta saha yani standart ve segment olarak Oliviera'nın çok daha üstünde pas yüzdesi yüksek, sorumluluk alan, orta sahaya sertlik verebilen bir oyuncu alması gerekiyor Galatasaray'ın. Oyunu yönlendirebilen, oyun kurabilen bir oyuncu alması gerekiyor. Sofyan Amrabat'ta bu özellikler yok. Yani oyunu yönlendirmek, kurmak, oyun sıkıştığında oyun aklıyla maçı tersine çevirebilmek ya da oyunu tersine çevirmek şeklinde bir özelliği yok. <clears throat> İyi bir e, savunmacı orta sahada, mücadeleci bir oyuncu, topu kazanıyor. Bunu doğru kullanmaya çalışıyor. O kadar. Yani Torreira zaten bu işi yapıyor Galatasaray'da. Dolayısıyla ben Amrabat'ın, Sofyan Amrabat'ın tam da Galatasaray'ın istediği e, profilde bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. Martial haberi çıktı. E S P N e, böyle bir haber yaptı. Martial boşta şu anda, Fransız golcü ve Galatasaray bu futbolcuyu transfer etmek istiyor diyor. Martial iyi bir yatırım olabilir fiyatında anlaşılırsa ki Galatasaray'ın gerçekten böyle bir düşüncesi var. Boşta olması avantaj elbette ki. E, ama elbette ki onun da talepleri olacaktır. Galatasaray maaş yükü açısından çok büyük bir problem yaratmıyorsa Martial transferini gerçekleştirebilir. E, ki gerçekten Martial'le bir temas, bir kontak var Galatasaray arasında. E, çünkü e, Martial hem sağda hem solda oynayabiliyor. E, merkez santrfor olarak oynayabiliyor ve bence e, Icardi ile birlikte e, Icardi'nin arkasında kalması onu, onun için sorun olmaz. Hatta Icardi'yi destekleyebilir. Aynı e, anda on birde oynayabilirler. O bakımdan e, dolayısıyla ben e, e, bu çerçeveden baktığımızda e, Martial'in e, iyi bir transfer olabileceğini, maaş bütçesinde sorun yaratmadığı sürece olabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında A Bola e, genelde transfer haberleri veren bir Portekiz gazetesi Francisco Mauro'nun e, sol bek olarak oynuyor. Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğunu söylüyor. E, ama e, A Bola genelde bu tür dedikoduları çok fazla ya da menajer kaynaklı e, iddiaları çok fazla e, sayfalarına taşıyan bir gazete. Dolayısıyla ben e, Galatasaray'ın Francisco Mauro e, gibi bir e, sol bekte, bu profilde bir sol bekte ilgilenmediğini düşünüyorum. E, bunun dışında Erden Timur meselesi var. Erden Timur'un yerine kim gelecek? Elbette ki sorduğunuz soru bu. İşte e, pek çok isimden bahsediliyor ama e, ben e, şunu net bir biçimde biliyorum. Erden Timur'un gitmesine E, sebep olan birinci kişi, bu olayda birinci müsebbip e, Yönetim Kurulu Başkanı Dursun Özbek. Dursun Özbek Erden Timur'un yüzüne gülüp arkasından e, pek çok dedikodu üretti. Dedikoduları yönetime taşıdı. Elbette ki Erden Timur'un e, ön plana çıkmasından hoşlanmayan yöneticiler vardı. Bugün Fatih Altaylı'nın söylediği çok doğru. Cemal Özgörkey onlardan bir tanesiydi. Ben Metin Öztürk'ün de çok haz etmediğine inanıyorum Erden Timur'dan, ama Metin Öztürk'ün Erden Timur'u tasfiye etmek ya da Erden Timur'un ayağını kaydırmak şeklinde bir hareketi olmadı. E, ama Erden Timur'un e, işte mevcut konumundan, işte üstlendiği işlerden hoşlanmadıkları, çok sıcak bakmadıkları, en azından mesafeli durduklarını biliyorum ama ayağını kaydırmak şeklinde bir çabaları yoktu her ikisinin de. Bunu net bir biçimde biliyorum. Ben Erden Timur'un gitmesinin birinci müsebbibinin Dursun Özbek olduğunu net bir biçimde görüyorum. Çünkü Dursun Özbek kardeşi Mehmet Özbek'le birlikte bu işleri yapmak istiyor. Tıpkı Galatasaray'a ilk başkan yapıldığında yaptığı gibi bu işleri öyle yürütmek istiyor. Yanlarında tabii Cenk Ergün olacak. Transfer görüşmelerini böyle yapacaklar. E, ve daha da önemlisi Florya'daki konut arazisiyle ilgili yaşadığı fikir ayrılığı, e, Dursun Özbek'in orada özel planlarının olması. E, buna karşılık e, biz e, kulüp olarak e, konutları kendimiz inşa edelim. Dolayısıyla e, kar müteahhitle paylaşmayalım. Kar tamamen Galatasaray'a kalsın diyen e, Erden Timur'un bu düşüncesinin Dursun Özbek'in planlarına uymadığı, onun planlarını bozabilecek nitelikte olmasından dolayı Dursun Özbek'in e, Erden Timur'a yüzüne gülüp yönetim kurulu üyeliği teklif edip Sportif A Ş'de devam ettiği ikinci bir teklif yapıp e, yüzüne gülmesine rağmen e, Erden Timur yıpratıcı bir fonksiyon oynadığını görüyorum. E, ve Erden Timur'un işte ben tutunacak dal bulamadım derken bunu kastettiğine inanıyorum. E, bir kez daha söylüyorum, Erden Timur'un görevde olmamasının e, birinci müsebbibi Dursun Özbek ama Erden Timur gitti diye de karalar bağlamaya gerek yok. Erden Timur başarılı olmuş olabilir ki bana göre eleştiriye açık, özellikle transferle ilgili birkaç kişi üzerinden bu işleri yürütüyor olması eleştiriye açık bir faaliyetti. Bunun dışında Erden Timur yeri doldurulamayacak bir isim değil. Başarılı oldu mu? Başarılı oldu. Elbette ki böyle bir şey olabilir ama e, Erden Timur e, da eleştiriye açık bir isim. E, devam etmesini ben de isterdim. Fakat e, Erden Timur e, gittiğinde de e, Galatasaray çökecek, Galatasaray e, transferde rekabet gücünü kaybetti, e, Galatasaray iyi takım kuramayacak düşüncesine kapılmamak lazım. Çünkü yeri dolmayacak bir insan yoktur. E, eğer e, işler doğru yapılırsa, öyle ah, abi, a, kardeş, e, ahbap çavuş ilişkileri çerçevesinde değil de liyakate dayanarak e, kurulursa transfer komitesi Galatasaray'da, Galatasaray yine iyi işler yapabilir. Ama ben e, bu konuda e, Dursun Özbek'in e, kusurlu olduğunu düşünüyorum. E, Her zaman olduğu gibi onu da eleştiriyorum. Bakalım önümüzdeki günler bize neyi gösterecek. Umarım e, kardeşiyle ya da işte çok böyle e, ahbap çavuş ilişkisi çerçevesinde bu işi yapmaya çalışmaz. O durumda Galatasaray zarar görür. Erden Timur'un gitmesi bir eksikliktir. E, keşke devam etseydi. Ama Erden Timur gitti diye de Galatasaray e, rekabet gücünü kaybetmez. Başka bir Erden Timur gelir. E, mesele e, böyle işlevsel insanları bulabilmek. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu arada Van Bronckhorst Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü olmuş. Beşiktaş bu konuda bir açıklama yaptı. Zaten mecburlardı. E, çünkü Van Bronckhorst e, anlaşılan, e, elde tutulan bir seçenekti. Garanti olan bir seçenekti. Başka teknik direktörlere gittiler. E, dolayısıyla e, başka teknik direktörlerden sonuç alamayınca e, Van Bronckhorst'u devreye sokmak zorunda kaldılar. Bence kötünün iyisi, kararsızlık her şeyden kötüdür. Bir şekilde karar vermek lazım. E, dolayısıyla e, bu kararı vermiş Beşiktaş. Bakalım e, Van Bronckhorst nasıl bir performans gösterecek Beşiktaş'ta. Ama tabii teknik direktör deneyimi açısından çok e, önde bir teknik direktör değil. E, Türkiye koşullarında Hollandalı teknik direktörler ne kadar başarılı olur, bu da soru işareti. E, yani kurumsallaşmaya önem verecektir vesaire. E, bir uyum intiba süreci yaşayacaktır. Bu da Beşiktaş'a zaman kaybettirebilir. Ben bu açıdan e, elbette ki kararsız kalıp bu işi sürüncemede bırakmamak doğru ama e, seçeneğin e, çok da e, makul olmadığını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler bize neyi gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.